O yüz her hattı tevhid kaleminden bir satır, o yüz ki göz deyince Allah'ı hatırlatır. Üstad Necip Fazıl Kısakürek Allah dostunu böylece tarif etmiş. Yüzünü gördüğünde Allah'ı hatırladın. Sözünü duyduğunda Allah'ı hatırladın. Hatta vefatından asırlar sonra gelip huzurunda bulunup kabri şerifinde bir Fatiha okurken kalbini fark ettiğin zat. Allah dostu o. Hâce Alâeddin Attar Kuddise Sırruh'un kabri şerifindeyiz, huzurundayız. Özbekistan'ın Tacikistan sınırına elli kilometre kadar mesafedeki Denau şehrinde Silsiletü Zeheb'in kol başlarından Hâce Alâeddin Attar Kuddise Sırruh'un huzurundayız.
Alaaddin Attar Hazretleri Silsile-i Aliye'nin on altıncı halkasıdır. Şah Nakşibend Hazretlerinin halifesidir. Muhammed Parisa ve Yakup-u Çerhi Hazretlerinin de şeyhidir. Seyit Şerif Cürcani adlı büyük İslam alimi de onun talebesidir. Yani Alaaddin Attar Hazretleri ile birlikte Nakşibendiye bilhassa Muhammed Parisa'nın da irşadıyla ulema arasında çok yayıldı. Hem coğrafya olarak çok yayıldı, hem Müslümanların tabakaları arasında çok yayıldı. Doğum yılı belli değil. Vefatı bin dört yüz Hicri sekiz yüz iki senesinde Buhara'nın Cahanyan nahiyesinde vefat etti. Alaaddin lakabıdır bu mübarek zatın. İsmi Muhammed'dir. Aynen Şah Nakşibend Hazretleri'nin ismi gibi. Lakabı Alaaddin'dir.
Hocam, A C'yi soracağım ama gönül ahvaliniz neçedir?
Eyvallah. Burası farklı bir huzur verdi yani. Farklı bir huzur verdi. Hem havası da çok ilginç ama içerideki e, mana da önemli. Şimdi çünkü Alaaddin Attar, o Attar ismine uygun bir koku, bir güzellik, bir şey var. Yani tabii bizim kültür tarihimizde iki tane Attar var. Birisi Feridüddin Attar, çok önce yaşadı. İranlı, Nişaburlu. Feridüddin Attar bir Attar'ın oğlu. Bir Attar'ın oğlu ve e, Attar dükkanında satışla, ticarette meşgulken içeriye bir derviş girer, sorar. Talepte bulunur daha doğrusu. Sadaka ister. Hiç duymaz. Duymamazlıktan gelir Feridüddin Attar. Bir daha ister derviş sadaka, yine duymaz. Üçüncüsünde der ki derviş, be hey adam sen nasıl öleceksin der. Bir sadaka istiyorum, duymuyorsun ama Allah'a hesabını nasıl vereceksin, nasıl öleceksin? Tabii ölüm çok soğuk bir kavram. Soğuk bir mana içeriyor. Ticarette, zenginlikte, dünya hayatıyla meşgul olan insan için. Ölüme hazır değil. Sen etkileniyor. Sen nasıl öleceksen ben de öyle öleceğim diyor. Benim gibi ölebilir misin diyor.
Elbette diyor, bütün insanlar aynı şekilde duruyor. O zaman ben ölüyorum diyor. Derviş keşkülünü koyuyor ve oraya yatıyor. Kelime-i şehadet getirip ölüyor. Bu ölüm hadisesi Attar'ı çok derinden etkiliyor ve diriltiyor aslında.
Diriltiyor.
Dükkandan çıkıp ilim yoluna, irfan yoluna e, iltica etmiş oluyor ve bizim Feridüddin Attar'ımız ortaya çıkıyor. Yani Mantukut Tayr'ı bize hediye eden, Esrarname'yi hediye eden, ki Esrarname'yi Mevlana'ya da hediye etti. Buradaki attarımız ise manası birazcık daha farklı bir attar değil. Kokuyu Şah-ı Nakşibend Hazretlerinden alıp o manayı bu topraklara saçan kişi. Bir bakıma bir teşkilatçı tarafı da var.
Attar-ı hakiki.
Attari Hakiki'nin bir teşkilatçı tarafı var. Şöyle söyleyeyim. Mevleviliği nasıl Sultan Veled inşa ettiyse, bir, bir bakıma yaydıysa, bir müessese, bir kurum haline getirdiyse, Nakşi geleneği de e, geniş coğrafyaya yayan ve sistemleştiren zatın huzurundayız. O kokunun kaynağı biraz da budur. Yani biraz mecazi anlamıyla, yani buradaki bu manayı alıp gönül coğrafyamıza saçan bir zat olarak Alaaddin Attar'ı anabiliriz. Onun huzurundayız.
Kendisinin Şah Nakşibend Hazretlerine intisabı ile ilgili çok ibretli bir menkıbesi var. Aslında Buhara'nın zengin eşrafının üç oğlundan birisidir. Üç kardeştir bunlar. Babası vefat edince bunlara çok mal kaldı, servet kaldı. Taksim edecekler. Alaaddin Attar Hazretleri mirasını almadı, kardeşlerine bıraktı. Kendisi geldi Şah Nakşibend Hazretlerine, efendim beni talebeliğe kabul buyurur musunuz dedi. Şah Nakşibend Hazretleri, evladım bizim yolumuzda çeşitli mihnetler var, sıkıntılar var, dünyayı ve nefsini terk var. Sen bunları yapabilecek misin dedi. Hani zengin çocuğu ya, iyi aile çocuğu. İnşallah yapacağım dedi. O zaman bakalım deneyelim dedi.
Bir küfe elmayı alacaksın. Gidip mahallende akşama kadar yalın ayak belki gül kokulu elmalarım var, taze elma diye bağıracaksın demiş. Mübarek zat hakikaten gitmiş bir küfe elmayı mahallesinde satmış. Bir gün sonra gelmiş, dedim yaptım yaptım. Bugün demiş gideceksin abilerinin dükkanının önünde satacaksın. Ertesi gün gitmiş abilerin dükkanının önünde satıyor bir küfe elmayı. Abiler çok kızıyorlar. Sen bizim diyorlar aile şerefimizi ayak altına alıyorsun. Gel diyorlar sana istediğin kadar para verelim.
Yok dedi. O elma var, elma var, satıyor. Laf dinlemeyince bunu dövdüler, <laughs> hakaret ettiler. O gene aldırmadı. Elmaları sattı, akşam geldi. Olanları anlatınca Şah Nakşibend Hazretleri tamam evladım seni evlatlığa kabul ettim dedi. Aldı ders halkasına, zikir halkasına onu yetiştirmeye başladı. Her bakımdan hem zahiri hem batını.
Demin hocam başka bir programı çekerken bahsettim. Bizim Allah rahmet eylesin bir derviş babamız vardı. Doktor Ahmet amca. O Derdi ki ben işte şu kadar sene tıp ilmi okudum filan güya. Fakat kalbimin yerini ben Türkçe bilmiyorum diyen bir zattan öğrendim diyordu.
Evet.
Yani güya tıp benim işim kalp ama ben onun yerini ondan öğrendim. Bu zatlar da demin sohbette ifade etmeye çalıştım Özbek televizyonuna. Bizim gönlümüzün yerini öğreten zatlar bize. Gönül ne işe yarar? Gönül kimin mekanı? Öyle değil mi?
Kimin mekanı? Tabii yani gönül bir başka dilde de yok aslında. Bizim medeniyetimize ait bir kavram. Dil. Hele hele bu coğrafyada değil mi? Farsça'da konuşuluyor. Dil. Hem lisan hem de gönül anlamına geliyor. Biz ona gönül diyoruz. Yani yere göğe sığmadım, mümin kulumun gönlüne sığdım.
Gönlünüz.
Şemsettin Sivasi'nin e, o meşhur beytini de hemen burada hatırlıyoruz. Siz güzel okursunuz onu. Sür çıkar ağyarı dilden diyor değil mi? Ağyarı sürüp çıkartacağız ama ki ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Şimdi gönlünün farkına varmak, gönül şehrinin farkına varmaktır. Aslında gönülden murat da bir şehirdir. Bunu Yunus'un perspektifiyle de söylersek, içinde yaşadığımız bir şehir olduğu gibi bir de gönül şehri var, gönül mülkü var. O gönül mülkünün farkına varıp gönlü mamur etmek için, abad etmek için çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bu çabanın nasıl olacağını bize öğretiyorlar. Şimdi gönül şehrini tanımak insanın kendini tanımasıdır. Yani kendi şehrimizi tanımak, kendimizi tanımamızdır. Kendimizi tanımamızdan kasıt da kendi imkanlarımızı bir beşer olarak, bir kul olarak abdiyet içerisinde e, sınırımızı, hududumuzu anlamak anlamına geliyor. Bunlar bize bu yolu öğreten kişiler.
Bu biraz şuna benziyor mu hocam? Özür dilerim. Mesela çok güzel söylediniz çünkü hani gönlümüz hep var da biz farkında değiliz. İnsanın bir, bir yeri ağrır. Ağrıdığı vakit kalbi orada atıyor gibi olur. Sürekli aklı orada. Belinin ağrıdığını düşün. Otururken oradadır, yürürken, uzanırken, adım atarken hayatının merkezinde o ağrıyan yer vardır. Biraz gönlümüzün ağrıması gerekiyor herhalde fark etmek için, değil mi? Bir gönül ağrısı lazım.
İşte yani belki o gönül ağrısının oluşması için de şeyler gerekiyor. Yani gönül ağrısı nasıl olur onu doğrusu ben tam bilemiyorum ama bu, bu biliyorsunuz.
Ben biraz biliyorum. <laughs>
<laughs> Siz biliyorsunuz tabii. Gönül yarası, gönül yaresi derler. Yara, işte aşk mesela bunlardan bir tanesi. Gurbet biraz onu, yalnızlık, gönül kırılması diyoruz. Mesela gönlümüz bir şeye kırılır, beklediğimiz bir şey elde edemeyiz. İşte o zaman belki de farkına varırız. Yani yara ya da ağrı belki oradan ortaya çıkar.
Çok seviyordu hocasını, Şah Nakşibend Hazretlerini. Şah Nakşibend Hazretleri ona dedi ki sen mi beni seviyorsun yoksa ben mi seni dedi. Dedi ki efendim sizin gibi büyüklerin bize iltifat etmesi beklenir.
Bizim gibi acizler de sizi sevmeli dedi. Seviyorum sizi dedi. Peki dedi. Ondan sonra bir müddet geçti. Şah Nakşibend Hazretleri ondaki manevi tasarrufunu çekti. Baktı ki kalbinde şeyhine karşı gram muhabbet kalmamış. Sonra geldi sordu. Kim kimi seviyormuş evladım dedi. <laughs> İş ortaya çıktı. Diğer bir hoş menkıbesi de
Harezm'e gittiğimde orada bir derviş Muhammed'le karşılaştım.
Evet.
Bana dedi ki gönül bahsinde ne söylersin? Mahiyetini bilmiyorum dedim. Derviş Muhammed de diyecektir ki gönül üç günlük ay gibidir. Geldim diyor, bunu Şah Nakşibend Efendimiz'e arz edince dedi ki yok, o derviş gönülden kendi anladığını tarif etmiş.
Evet.
Ve ayağını kaldırıp ayağımın üstüne koydu diyor. Bir ayağını hafifçe.
Hemen, hemen koyalım.
Koyun hocam lütfen. Evet. O anda diyor fark ettim ki mevcudatta yaratılmış her ne varsa hepsi birden benim içimdeydi. Ayağını çekti, eski halimi iade etti ve dedi ki işte bu gönülden bir cüzdür. Ve demin okuduğunuz hadisi okudu. Mümin kulumun gönlüne sığdım ve muhteşem bir ifade Şah Nakşibend Kuddise Sırruh'tan. Gönül öyle bir şeydir ki onu bilen Allah'ı bulur, onu bulan Allah'ı bilir. Gönül böyle bir gönül. Alaaddin Attar Hazretleri nasıl bulmuş? Gönlünü nasıl fark etmiş?
Evet, tabii siz söylerken ben başka şeyler de düşünüyorum. Hatırlatıyorsunuz. Mesela Hazretin huzurundayız ama Aziz Zühtü Nesefi'yi hatırlattınız. Yani diğer pek çok Sufi'de de bu aynı görüş vardır. İnsan küçük bir alem ama bu küçük alemde bu büyük alemi kebir sığmıştır.
Biz şey değiliz hocam, insan bir alem diyoruz.
Yani o, o kadar yani o, o dürülmüştür.
<laughs> İnsan bir alem bu insanoğlu.
O da gönle dürülüyor. Yani bir bakıma sanki onu kodluyor. Yani Cenab-ı Celal Hazretleri onu kodlamış. Bütün bir kainat var. O kainatın iyilikleri de var, güzellikleri de var. Önemli olan o güzellikleri ortaya çıkarmak. Elbette çirkin, kötü şeyler de hayat içerisinde birilerinin öyle diyeceği şeyler de elbette olacak. Yani niyetlerimiz o yüzden önemli. Yani mühim olan o niyetleri doğru bir hale çevirebilmektir. O istikamet verebilmektir, yön verebilmektir. Bir yola bağlanmak o niyeti bir mecraya akıtmak anlamına geliyor. Şimdi Alaaddin Attar'ın tabii bir yola girmesi meselesi zaten o kendisi de soruyor Şah-ı Nakşibend Hazretleri'ne. Zaten mi beni sevdiniz, ben mi sizi sevdim şeklinde. Şimdi kim kimi seçti?
Zenginlik sizi aldatmasın diyor. Esas diyor iş e, maneviyattadır. Tabi sonra ilimdeki o şeyi de e, kibri de kırılınca çok kısa zamanda manen çok yükselmiş. Ve e, Bahattin Nakşibendi Hazretleri onun hakkında Alaaddin bizim yükümüzü hafifletti diyor. Bu da çok önemli bir söz. Bir mürşidin müridi hakkında. Biz bazen bir yola giriyoruz. Adam bir işe giriyor, iş yerinde patronuna yük oluyor. Maneviyat yoluna giriyor, ihvana yük oluyor. Hizmet etmek değil, yük almak değil, insanlara yük veriyor. Bu yüzden yani Alaaddin Attar Hazretleri'nde yük almak çok önemli. Maldan, mülkten e, geçmek illa farz değil. Yani bizim e, zahitlik anlayışımız bunu Bahattin Nakşibendi Hazretleri söylüyor. Diyorlar ki efendim sizin yolunuzda riyazat yok diyorlar. Bizim yolumuzda diyor riyazatın en büyüğü var. Nedir en büyüğü?
Dünyevi alakalardan gönlümüzü soyutlamak. Bunu Alaaddin Attar Hazretleri çok güzel bir e, test e, tabir yerindeyse getirmiş. Senin diyor kolayca terk edebildiğin her şey kalbinden çıkmış demektir.
Bu hadisenin benzerini bizim pek çok sufi muhakkik dediğimiz alim sufilerde görebiliyoruz. Mesela çok oradan oraya atlamayayım ama Rumeli'ye gideyim. Yani burada konuşuyoruz ama Rumeli'ye gidelim. Sonra Rumeli'de belli bir şeye gelince İstanbul'a gelecek. Aksaray'da oğlanlar Şeyh İbrahim Efendi. Babası onun da tüccar. Babası vefat ettiği gün evlerinde Callahlar Çarşısı'na yakın evliydi. Yani dokumacılar. Dokuma tezgahı böyle e, inip çıkarken ses çıkartıyor tabii. O ses bir ritim içerisinde, böyle bir ahenk içerisinde çıkıyor ve bu arada türküler söylüyorlar. Onun etkisiyle ilme talip oluyor.
Niceler tacı tahtı malı mülkü koyup üryan oluptur aşk elinden.
Hatta derler ki bir sürü serveti bırakıp gidiyor. Yani bu terk denilen hadiseyi daha yolun başında, terki dünyayı yolun başında yaşayan insanlardan söz ediyoruz.
Alaaddin Attar Hazretlerine kızını verdi. Hanımına dedi ki bizim kız büluğa erince haberim olsun. Hanımı haber verdi. Gitti Alaaddin Attar'a medresede mütalaa yapıyor derslerini. Başının altında tuğla var. Yani yastık yerine tuğlası var. Dedi evladım kabul edersen kızımı sana nikahlamak istiyorum dedi. Alaaddin Attar Hazretleri şaşırdı. Efendim çok büyük bir lütuf benim için ama dedi. Benim hiçbir dünyalığım yok, bir şeyim yok. Nasıl olacak dedi. Sen onu düşünme. Benim kızım sana müyesser ve mukadderdir. Rızkınızın da Allah kefil olmuştur dedi. Bu şekilde o kabul edince onlara bir kerpiçten hep talebelerle beraber bir hücre yaptılar. Ev yaptılar. Nikahlarını kıydılar. Onları evlendirdi.
Bu ilim tarafı daha sonra hizmet şeyine baktığımızda mesela Seyyid Şerif Cürcani, yani Seyyid Şerif Cürcani çok önemli bir isim. Bir yandan fakih, bir yandan ilmi kelamda mütebahhir bir insan. Ama aynı zamanda Arap dili, belagatı konusunda, Arap edebiyatı konusunda da çok temayüz eden birisi. Şehit Şerif Cürcani'yi de etkileyen bir taraf. Yani e,
Dervişi olmuş galiba değil mi hocam? Seyyid Şerif Cürcani intisap ediyor.
sohbet sohbet halkasında bulunmuş, intisap ediyor ama e, bir arkadaşı da var. Yani gene şeyin e, Alaaddin Attar Hazretleri'nin dervişlerinden, e, halifelerinden Mevlana Nizamettin Hamuş. Bu Mevlana Nizamettin Hamuş çok önemli bir isim. E, önemli olması Seyyid Şerif Cürcani'nin arkadaşı olmasının yanında o yoldan gelen iki kişi daha önem arz edecek daha sonra. İki kişi bizim Türk Edebiyatı'nı da etkileyecekler. Nedir mesela o iki kişiyi kimi kastediyorum? Oradan gelen, bakın Seyyid Şerif'i konuşuyoruz. Biz normalde Alaaddin Attar'ı konuşurken
O şimdi, şimdi oradan gelen deyince ürktüm bir. Hani elinizle de gösteriyorsunuz.
o oradan, o <laughs> o manevi yoldan, o arktan gelen, o manevi arktan beslenen iki önemli isimle karşılaşacağız daha sonra.
Hani
Sadrettin Kaşgari, Nizamettin Hamış'tan dersini aldıktan sonra o onun etkilediği iki isim. Birisi Molla Cami, öbürü de e, Ali Şir Nevai.
Ki edebiyatta nevai dili dediğimiz bir dili de kuracak kişidir. Dolayısıyla yani tamam ticareti terk etti, serveti terk etti, ilim ve zühd yolunu tercih etti ama yoldan büyük muhakkiklerin, büyük mütefekkirlerin, alamelerin çıkmasını sağladı. Büyük bir muhit inşa etti. Bir kurucu isim bunlar. Kurucu baba diyelim, kök
bin üç yüz seksen dokuz Şah Nakşibend Kuddise Sirruh Alem Beka'ya göçtü.
göçtü.
Sonra
Geride kalan mesela Muhammed Parsa Hazretleri var ki o Alaaddin Attar'dan öncedir. Hilafeti de vardır ama Muhammed Parsa'yı bile e, o bile e, Alaaddin Attar'a teveccüh ettiler. Yani Alaaddin Attar Hazretleri şu anda huzurunda bulunduğumuz zat Nakşibendi Hazretleri de Bahaüddin Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinden sonra yolun kutbu olarak bu şeyi e, sürdürdü.
Yakup-ı Çerhi Hazretlerini davet etmiş. Şah Nakşibend'in vasiyeti hakkında ne düşünüyorsun diye mektup yazmış. Evet. O ona demiş git Alaaddin'in yanına diye. O da çıkıyor geliyor, ben geldim diyor.
Teslim oluyor.
Muhammed Parsa Hazretleri biraz cezbe ehli bir zatmış. Ve vecd ve istiğrakı çok fazla bir zat.
Evet.
Çok fazla eser vermiş malum. Hatta Alaaddin Attar Hazretlerini bile biz onun eserlerinden tanıyoruz daha çok. Fakat cezbe ve istiğrak ehli, kendine çalışan bir zat. Yani beni bağışlasın, <laughs> edebe mugayir bir şey olmasın ama Alaaddin Attar Hazretleri o manada biraz daha başka.
Cezbeye Alaaddin Attar'ın da yani gaybubet konusu, efendim e, huzur kavramı fe, fevkalade önemli ama genel olarak üç tane kavram üzerinde daha çok duruyor ya tasavvuf yolunun üç kavramı: müşahede, murakabe ve muhasebe.
Ne demektir?
Şimdi bu üç kavram, üç tane mim aslında. Müşahede ve murakabe işte biz sözün, sohbetin başına belki döneceğiz. Yani insanın gönlünü tanıması, kendi hakikatine ulaşması anlamına gelir aslında. Varlığı temaşa etmesi ve oradan bir tefekkür oluşturması. Bir mütefekkir olduğunu anlıyoruz yani. Ve murakabe yaparken hiçbir şeyi Allah boş yere yaratmadı yani. Onda o yaratıcı, Haliki mutlak olan Allah'ın izini, eserini görebilmek her şeyde. Bu bir tefekkür boyutudur ve bu bilgi edinme yöntemlerinden birisidir. Müşahede ve murakabenin böyle bir tarafı var. Ama bir de muhasebe kısmı var ki bu çok önemli. Muhasebe evvel emirde insanın kendisini, yani hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz fehvasınca, yani kendini hesaba çeken insan, kendini hesaba çeken insan yol alır. Yani maddi anlamda da öyledir, manevi anlamda da öyledir. Yani muhasebe eden insan bir usuldür bu. Hatı zatında zaten her gün yapılacak şeylerden birisi de aslında telkin edilen şeylerden birisi de budur. Yani rabıtayı dediğimiz ya da rabıtayı mevt dediğimiz hadise aslında bir muhasebe vesilesidir.
Şimdi siz öyle deyince şu geliyor gönlüm hocam. Mesela maddi anlamda bile muhasebeyi insan ticaretine kadar bilirse bilsin bir ehline tutturuyor.
Şimdi bu manevi muhasebe tek başına ben bunu yaparım diye yapılacak bir şey değil herhalde. Koca koca Hacı Alaaddinler bile bunun için gidip bir Şah-ı Nakşibend'e bendelik ediyorlar. Burada bir muhasip, sağlam bir musahip ve muhasip şart galiba.
Usulü esası öğrenmek, usulü esası ehlinden tedris etmek gerekiyor.
Bu yola taklit ederek girenin bir gün hakikate kavuşacağına kefil olurum dedi. Buradan maksat insan önündeki manevi rehberi taklit etmeli. Niye taklit etmeli? Çünkü onlar Kur'an ve sünnet üzere yaşıyorlar. İnsan delillerini bilmeli aslında ama bilmese dahi şeyhinde gördüğü ameller, davranışlar, haller Kur'an ve sünnete uygun olduğu için doğrudan sünnet-i seniyeye ittiba etmiş olur.
Hocam tam siz mevzuya girmeden önce iki kişi de bu sohbete iştirak etse diye gönlümden geçer. Alaaddin Attar Hazretlerinin Kuddise Sırruh iki torunu, zannediyorum kırkıncı kuşaklar. Birisi buradaki cami şerifin imamı, diğeri yakın bir yerdeki caminin imamı. İki hocamı ben davet edeyim. Hocam buyurunuz. Safalar getirdiniz efendim. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocam hoş geldiniz. Bugün buralarda yine Alaaddin Attar Hazretlerinin müritleri var mı? Dergahlar var mı? Hatme-i Hacegan yapılıyor mu? Devam ediyor mu bu işler?
Hozir ham bu yerlarda Aloviddin Attor hazratlarining muridlari bormi? Dargohlar qurilganmi? Bu yerda xatmi hojagon qilinyaptimi? Mana shu yo'nalish, shu haqida bir ma'lumot bersalar.
Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari o'sha kitob yozganlar-ku, tasavvuf haqida tasavvur. O'sha kitobda ham keltirilgan bu ruhiy tarbiya bo'yicha shu diyorimizda bor. Albatta endi o'sha kishini, ya'ni bu kishini davomchilari bor.
Var.
Yani tabii ki bu
Endi bu ha, bor, bor.
Kitaplarda söyle.
devam var bizim ülkemizde var, ülke genelinde.
Chunki ha, o'lkada. Chunki bu kishini Bahodir Naqshbandiy hazratlari bu kishi bu kishi davom ettirgan-ku, u kishidan irshod olib, u kishilarning nimasi maxfiy-ku, oshkor emas endi maxfiy.
Yani söylemezler. Varsa bile şu anda
Ha, o'sha oshkor qilmaydi
He.
kendilerini göstermiyorlar.
hammaga.
Yani bunların teva- tevazu var ve kendini göstermeden yapmak diye bir şey var.
Hammaga. Ha.
O yüzden
Gizliyorlar.
Ha.
Faqat qalb
gözü gözükmüyor.
Hafiz zikir, hafiz
Evet.
qalb qalb
zikir.
Aynen.
Evet.
qalb zikrida ko'proqda.
O, o yüzden burada o mutlaka vardır ama gözükmüyorlar. Kendini göstermiyor bunu.
Peki bitirirken şunu da soralım. Ben diğer başka programda da sormuştum hocamlara. Bu defa başka. Mesela Alaaddin Attar Hazretleri deyince Türkiye'den seyredenlerin gönlüne ilk ne gelsin? Alaaddin Attar Hazretlerini ne ile hatırlasınlar? Hangi sohbetiyle, hangi sözüyle? Ne söyleyeceksiniz?
Aloviddin Attor hazratlarini turkiyalik tomoshabinlarimiz qanday tushunsin? Aloviddin Attor deganda ko'zini oldiga nima kelsin va qaysi xislatlarini ko'proq bilan birinchi navbatda eslasinlar?
Endi Aloviddin Attor deganda albatta shunday bir u kishini siymosi shunday bo'lishi kerakki, shu insonlarga haqiqiy insoniylikni, odamiylikka chaqiradigan, insoniylikka chaqiradigan bir tushunchada, bir siymoda ko'rishlari kerakda shunday. Bu kishini chaqiriqlari ham, o'sha nimalari ham, da'vatlari ham shunday bo'lganda, faqat haqiqiy odamgarchilik, insoniylik.
Shu bunday aytganda bu kishini chaqiriqlari yuqorida aytdik-ku, hammadan o'zini past ko'rish kerak inson. O'zini yuqori olmaslik kerak. Hammadan past ko'rish kerak va mana shu Bahodir Naqshbandiy, Aloviddin Attor hazratning nimalari shu.
Yani gerçek insanlığa emretmiştir. Gerçek insan nasıl olur? İnsanın kalbi nasıl olur?
Evet.
Onu göstermiştir ve mütevaziliktir. Çünkü e, gerçekten mütevaziliğin çok üzerinde durmuştur e, Hazreti Alaaddin Attar. İnsanın kalbini kırmamak ve mütevazi olmak. Onu anlasınlar. E, Alaaddin Attar deyince aklına bu gelsin.
Eyvah. Tevazu ve gönül kırmamak.
Evet, kendini haklı görmek.
Eyvah.
Allah'ın veli kullarıyla sohbet hususunda da Alaaddin Attar Hazretleri şöyle buyurmuştur. Eğer bir kimse Allah dostlarıyla sohbet eder, ünsiyet eder, ülfet ederse öbür alemin işlerini yürüten aklı gelişir, inkişaf eder diyor. Artar diyor. İnsanlarda akıl iki tarafa çalışır. Dünya aklı vardır, ahiret aklı vardır. İkisi de mükemmel olmalı, fonksiyonel olmalı. Sırf dünya aklı var, ahiret aklı yok. Burada belki işini görür ama ahirette perişan olur. Dünya aklı yok, ahiret aklı iyi. E burada sıkıntı çeker. Bunun ikisi de makbul değil. Onun için demek ki ahiret aklını geliştirmek için Allah dostlarıyla sohbet etmek lazım. Yani Allah dostlarıyla sohbet eden aklını kiraya vermiyor. Öyle <laughs> diyorlar ya. Aklını fonksiyonel hale getiriyor, artırıyor. Bilseler ah ah. Allah'ın veli kullarıyla tabii münasebette mümkün mertebe edepli, saygılı olmak lazım. Öbür türlü bu fayda hasıl olmaz. Yine vasiyet niteliğinde bir sözü de birbirinize sığının diyor. Bu vefatından önceki son sohbeti. Her işte yolunuz dini ölçülere uygun olsun. Sohbet mühim bir sünnettir. Umumi ve hususi şekilde ona devam ediniz. Eğer bu yolda sebat ve devam ederseniz, istikamet gösterirseniz büyük derecelere kavuşursunuz diyor. Rabbim o dediği gibi eylesin hepimizi inşallah.
Ki
Bir de sorar mısın beni beni sevmişler mi?
Buyurun. Bu kişini yaxshi ko'rdingizmi? Ko'rdilaringizmi bu kishini?
Ha.
Muhabbat qo'ydilaringizmi?
Albatta.
E, o zaman bir sarılabilir miyim?
Bu quchoqlashib, quchoqlashsak bo'ladi.
<laughs> Tamam.
Payg'ambar payg'ambarimiz aytganlar: La tu'minu hatta tahabbu.
Böyle. Böyle. La, iman etmiş olmazsınız birbirinizi sevmedikçe.
La tadkhulul jannata hatta tu'minu.
Eyvah. Cennete de iman etmedikçe giremezsiniz.
Biz biz sizlarni yaxshi ko'ramiz.
Böyle. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Aloviddin Attor, yana Aloviddin Attorning Bitta gaplari bo'lgan, o'sha aytganlarki, kim meni yaxshi ko'rsa ostonamdan joy olsin deganlarda.
Çok seviyorum.
Kim beni severse benim eşiğime, eşiğime gelsin, dursun demiştir.
Allah Allah.
Shunday gaplar.
Gider
O'shaning uchun, o'shaning uchun mana bu qabristonni juda, e, mana bu qarang, Surxondaryoda eng katta qabriston hisoblanadi. O'shaning uchun mana bu joy olish, bu kishini ostonada, ostonalardan joy olishga hamma intilgan, mana shuning uchun kattalashib ketgan.
Burası o yüzden bu mezarlık Surhandarya'nın en e, vilayetin en büyük, en geniş mezarlığıdır. Herkes e, bu zatın eşiğinde kalmak için, burada yatmak için e, e, yarışmıştır yani buraya gelmeye çalışmıştır.
Ben nerede ölürüm bilmiyorum ama inşallah burada ölmeden evvel ölürüm.
Yani men qayerda o'lishimni bilmayman, lekin o'lmasdan oldin mana shu yerda o'laman men.
Ha.
Qalbim shu yerda o'ladi.
İnşallah. Amin ya Rabbi.
Bu kishilarni kelib turishi albatta bu kishini o'sha so'zlariga muvofiqda. Kim meni yaxshi ko'rsa o'sha ostonamdan joy olsin degan, o'sha hammamiz bu kishini yaxshi ko'rganimizdan ostonalarda turibmiz hozir.
Biz Alaaddin Attar Hazretlerinin berek, sözlerinin berekatini gördük.
Kishilarning kelishi ham shuncha uzoqlikdan.
Yani siz ora o kadar yerden geldiniz ve bunu dediniz, demek ki sözlerinin uygulanmasını gördük.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah ayırmasın.
Evet, bu İnşallah.
El mer'u mâ men habbe. İnşallah.
Maşallah.
Ağabey sen böyle bir gelir misin? Bir de size soralım. Hocam da buranın imamı. Siz neler söyleyeceksiniz Alaaddin Attar Hazretleri deyince Kuddise Sırruh Türkiye'dekilere?
Biz turklarni ko'p sevamiz, qardoshmiz, bir-birlarimizdan bordi keldi qilamiz. Biz so'ylaymizki, hammalari kelsalar mehmon qilamiz shu yerda.
Ne zaman gelirlerse onlar bizim başımızın üstünedirler.
Başımızın üstünde biz ağırlarız, misafir ederiz.
Onlar bizim kardeşimizdirler.
Evet, bizim kardeşimizdir.
Ağırlarız, mihmanımız olurlar.
Aynen. Yani geliş gidişimiz çok olsun diyor. Çünkü biz sizleri çok seviyoruz. Siz, sizin gelmenizi isteriz. Çünkü sevdiğimiz için diyor. Geliş gidişimiz çok olsun diyor.
Eyvallah. Şimdi programın başında bahsettik.
Gelin buraya.
Şuralar hakikaten bizim hem bedenimizin toprağı hem de ruhumuzun toprağı. Anadolu Müslümanlığı. Öyle değil mi hocam?
Eyvallah, tabii.
Buralar bizim neyimiz olur desek, buralar olmayaydı biz olmazdık. Hani olmasaydın olmazdık var ya, işte buralar oralar.
Bu sebepler. Sebepler.
Bizim varlığımızın sebebi mana şu yerler.
Evet.
Yani.
Şu yerdeki bizde ruhumuz şu yerda ekilgan.
Tohumun atıldığı yer burası. Buradan alıp götürüldü.
Ruhumuz şu yerda ekilgan.
Yani buradan kalkıp gidildi. Bizim Anadolu'da iki kavram var. Bir Horasan erenleri deriz, bir de Türkistan erenleri. Horasan erenleri de kısmen tabii yakın yani. Horasan da buraya yakın değil mi? Afganistan biraz arkada arkada kaldı.
Geldiğiniz yer.
Afganistan, Afganistan İran'a doğru, Türk, Türkmenistan, Tacikistan o bölge.
Tacikistan.
Bir de Türkistan uluları ve erenleri vardır. Bu Türkistan erenlerin eşiğindeyiz işte.
Eyvallah.
Eşikteyiz yani.
Allah bu eşikten ayırmasın hocam.
Eyvallah. Ayrılmamış bu millet. Türk milleti bu eşikten ayrılmamış.
Ayrılmayalım da inşallah.
Ayrılmasın, ayrılmasın.
Evet. Allah razı olsun.
Ağzım.
Teşekkür ediyoruz. Dua eder, dua bekleriz.
Eyvallah.
Hocam size de teşekkür ederiz.
Eyvallah. Ben teşekkür ediyorum.
Sonsuzluk kervanı yürüyüşüne devam ediyor.
Eyvallah.
Bakalım buradan sonraki bölümde hangi zatın huzurundan selamlayacağız dostlar.
Nasip, nasip.
Allah'ım razı olsun hocam.
Eyvallah.
Hürmet ederim.
Cümlemizden sağ olun.
Eyvallah.